Merhaba izleyenler, yeni videomuza hoş geldiniz. All Star'da mavi takımda Yaman'ın elenmesinin ardından haftanın ilk dokunulmazlık oyunu bu akşam ekranlara gelecek. Son düzlüğe girilen All Star'da artık bayrak yarışı olmayacak. Yarışmacıların kazanmaktan başka şansı yok. Bir kadın yarışmacının eleme adayı olacağı dokunulmazlık oyununda hangi takımın kazanacağı merak konusu oldu. Birinci dokunulmazlık oyununda oyun alanında yarışmacıları yine zorlayıcı bir parkur bekliyor. Ortak engelde yarışmacılar birbirlerine eze eze yarışacaklar. Özellikle de Avatar Atakan ve Ogeday'ın yarışı izleyiciye seyir zevki verecek. Birleşme Partisi'nden önce iki dokunulmazlığın oynanacağı All Star'da ilk dokunulmazlık oyununu mavi takım kazanacak. Bu akşam kazanan taraf mavi takım olacak. Kaybeden kırmızı takım bir kadın yarışmacıyı potaya göndermek zorunda kalacak. Potanın ilk ismi de Aleyna Kalaycı olacak. Sizce hangi takım kazanır? Potaya kim gider? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. İyi seyirler.